Çok mutluyum şu anda. <laughs> Selamlar. Kısacık bir otobüs yolculuğundan sonra Kars'tayım. Buraya Barış gelecek. Barış'ı bekliyorum. O da Ankara'dan trenle buraya gelecek. Ben Van'dan geldim. Bu gece burada kalacağız. Birazdan oteli ayarlayacağım. Biraz şehir turu falan yapacağım. Barış'a Kars'ı gezdireceğim. Ondan sonra yarın da Ani'ye doğru devam edeceğiz. Yani rota şimdilik böyle. Dün Van'da kavruluyorduk. Gerçekten bugün de Kars'a iner inmez zaten gelirken dolu falan yağdı bayağı. Barış'ı bekliyorum. Duş aldım. Kremlendim ya, bacağım çok kötü yandı bu sefer. Daha önceki doğu turunda da böyle yanmıştım. Yani bu yanıklardan dolayı canım acıyor. Sürerken de canım acıyor. Ama kısa bir şey, yani uzun bir şey giyince de bu sefer o da bisiklet sürmeme engel oluyor. Üste gömlek giyecektim aslında ama gömleği artık yeni giymeye başlayacağım. Her yer her yerde, evet. <laughs> Turda böyle bir fırsat bulunca hemen her şeyimizi yıkıyoruz. Asıyoruz her yere. Bu arada otelin manzarası da şöyle. Yağmur da yağıyor. Bakalım yarın nasıl olacak. Saat epey geç oldu. Çok uykum var ama Barış geleceği için de heyecanlıyım. Tam şey sahnesi gibi. Ezel. <laughs> Ezel'le dayı sahnesini anımsatıyor bana buralar. <laughs> İşte geldi.
27 Haziran akşam 8'de otobüse bindim. 28 Haziran 6'da buna bindim. 29 Haziran ve şu an 30 Haziran. 3 gün 4 gündür yoldayım. 3 günüm bu trende geçti. Çekiyor mu?
<laughs> Çekiyorum.
<laughs> Böyle bir şey olamaz ya.
Oğlum asker bekler gibi bekledim şurada seni ya.
Oğlum bir an hiç çıkamayacağım sandım. Yani Durdurulamaz filmini izleyin. Ben orada oynadım yani. Başrolde oynadım.
Şu En büyük hayalim 36 plakalı arabam olması.
36 değil mi? Hadi iyisin.
Dünyanın en güzel görüntüsüyle. <laughs>
Çünkü içinde ben varım değil mi?
Tabii ki de.
Kars değil.
Yok, kaleyle hiç alakası yok.
Aynen.
Kars'la da hiç alakası yok.
Kesinlikle. Karsızım ya. Böyle bir şey olur. Onu ver. Abi doluyor.
Bu çok gelir bana. Doyarım yani sonunda. Aşıklar şehri Kars'tayız.
Aşkta yaşıyor. Yalnız aşkı Kars'ta yaşıyor gibisiniz Yenigün.
O aşk değil ya, şu aşk.
Ha, aşklar pardon.
Aşk.
Bir de Kars'ımızdan birkaç bir şey bahseder misiniz bölgesel olarak?
Bölgesel olarak efendim burası hakim bir tepeye sahip. Şuralarda neydi onların ismi? Tabyalar mevcut.
Bunlar savaş zamanı sanırım.
Evet, askerlerin
Askerlerin konuşlanması için. Bunlar Osmanlı döneminden mi geliyor bu zamana?
Evet efendim, Osmanlı döneminden geliyor.
Uçmayın.
Şurada 12 Havariler Kilisemiz var.
Hemen
Şu anda cami olarak kullanılıyor efendim. Şurada Beylerbeyi Sarayımız var.
şurası galiba. O da hemen burada. Hızlandırılmış Kars turu. Mesela camimiz var burada. Çok da güzel bir cami yapılmış. Tarihi otantikliği veriyor ama demişler kiliseyi de yapalım. Bu İsa'nın 12 havarisinin
Havarisinin ilk yapıldığı, ilk resmedildiği yer.
resmedildiği yermiş. Onlar şu an örtüyle kapatılmış camiden kaynaklı. Ama cami çok yani. Şöyle bakarsanız her yer.
Şurada buradan görünmüyor sanırım ama taş köprümüz var efendim. Arka tarafında hemen Kazım Karabekir'in evi var.
Akarsu'nun devamında galiba değil mi?
Evet, akarsu devamında hamamlar da mevcut.
Peki. <laughs> Allah'tan video çekiyorum da sorgum çok uzun sürmez.
<laughs>
<laughs> Bu kıza ne yaptın diye. Teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim efendim. Ben de sizi çekeyim bir dakika.
Kars ilk defa geliyorum buraya. Biraz böyle havada esintili karşıladık, iyi oldu. Muğla'nın sıcağından yapmıştım. <laughs> 1800 kilometre bunun için bile gelinir yani. Deniz gibi ovaları mevcut. Beklediğimden daha düz.
Tabii.
Rakımı da güzel. 1800 civarı imiş.
1200 metrekarelik bir kapalı alan dedim. Normalde 5000 metrekareye yayılmış vaziyette bütün etkinlik alanımızla beraber. O yüzden de dünyanın en büyük peynir müzesi burası. Bu bina da oldukça özel bir bina. 1734 yılında yapılmış bir tabyanın içerisindeyiz aslında. Yani askeri bir sığınak burası. Özellikle 1700 ve 1800 yıllarda Osmanlı-Rus, Osmanlı-İran savaşları esnasında 46 tane tabya yapılmış Kars'ta. Türkiye'deki en fazla tabyaya sahip olan ildir normalde Kars. Ne kadar saldırı altında olduğunu da buradan anlayabiliyorsunuz.
30 saatte.
<laughs> 30 saate geldiğiniz Doğu Ekspresi.
<laughs>
Bu görmüş olduğunuz Kars Garı'nın olduğu alandır. Kars Garı ilk olarak Ruslar tarafından inşa ediliyor. Hatta Sarıkamış'tan başlayıp St. Petersburg'a kadar devam eden demiryolu hattını da yine Ruslar inşa etmişler ve şu an lojistik amaçlı aslında kullanılıyor bu demiryolu hattı. 300'e yakın peynir çeşitliliğinin de 32-33 tanesi sadece Kars'ta yapılıyor. Aslında Kars Türkiye'nin peynir açısından başkenti gibi düşünebilirsiniz. Çok bilinen peynirlerimiz var.
Bu beni mutlu eder. <laughs>
<laughs> Kars kaşarımız gibi, gravyerimiz gibi, çeçilimiz gibi ama bunun yanı sıra hiç bilinmeyenleri de var.
Evet.
Onlardan da kısa kısa bahsedeceğim sizlere.
Hı hı.
Ama öncelikle bir gravyerden başlayalım.
Evet.
Bakalım nasılmış. Kalın bir kabuk oluşması için. Tabii devam ediyor sonrasında süreç.
Gravyer candır.
Sonra soğuk mahzenlere aktarılıp en az 7 ay.
Fanatizm.
Şu an çekiyor mu?
Evet.
Götümüze çek çek sıkın. Ne?
Hakikaten yardım et.
Yarın sabah Ani'ye erkenden çıkalım. Ani'den de Digor'a atlarız. Digor'da da...
Hayır ya. Digor yapacağız ya önce.
Ha, yarın Digor'a atlıyoruz.
Yokuşu çıkmayalım dedik ya.
Tamam, Digor'dan Ani'ye geçeceksiniz.
Aynen.
Hı hı.
Önce 5 Kilise.
Ertesi sabah.
Hı hı.
Yarın direkt Digor 5 Kilise'ye gidelim.
Evet. Digor 5 Kilise.
O yokuşu çıkmayalım da inelim dedik. O yüzden.
Çok daha mantıklı.
Herkese selamlar. <laughs> Nitro Bisiklet'ten Barış ben. Köyceğiz Muğla'dan Kars'a uzanan bir yolculukta bugün Batu Bikes Kars'la birlikteyiz. Merhaba Batu Bike.
Merhabalar.
<laughs>
Merhabalar efendim.
Köyceğiz'den buraya 1700 kilometre, toplamda 30 saat arkadaş yol geldi.
Ama buradan Ani Harabelerine 3 gündür gidemiyorum.
Böyle bir dostluk.
<laughs> Şimdi ben normalde bisiklet taşımayayım diye kargo ile gönderdim. UPS'te anlaşmamız varmış.
Al işte, dert mi yanacaksın kardeşim burada ya?
Ve hayır arkadaşım, UPS dediğim firma dünya üzerindeki en iyi kargo firmaları iken Kars'a sadece çarşambaları teslimat yapıyormuş. Ondan sonra Kars'a niye laf ediyorsunuz diyorsunuz. Neyse.
Şş, orada dur.
Şşş, orada dur.
Hayır, Kars'a sadece çarşamba değil. Senin buraya 2 günde geldiğin yeri kargonun 4 günde gelmesi normal değil mi?
Ne bileyim, UPS uçak falan kullanıyordur dedim yani.
<laughs> Tabii.
Neyse ki sağ olsun Batu bize karbon fiber Brewster gravel bisikletini verdi.
Üf.
Ufak upgrade'lerle yola çıkacağız 2 gün boyunca.
Ben de heybe verdim. Bana beni niye şey yapmıyorsun?
Sen yoldaşımsın.
<laughs>
Yani sen yükünü hafiflettin aslında.
Sen ama böyle al. <laughs> Aynen.
Sen bu işten karlı çıkarsın.
Çantaları bana kiteleyip ondan sonra
Evet.
Evet, kabul ediyorum.
çok iyi ya gerçekten. Evet yani buradan ne kadar teşekkür etsem ama burada diye söylemiyorum yani.
Evet.
Zaten teşekkür edecektim de.
<laughs>
Evet, denememizi yaptık, gayet okey bence. Nasıl? Güzel görünüyor mu?
Çok iyi.
Bence ve bisikleti sevdik.
Çok iyi görünüyor. Günaydın. Kars'ta olunca böyle oluyor. <laughs> Yok, o kadar soğuk değil de. Sabah duş aldım, saçlarımı kurutmadım. Biraz daha hava böyle hafif serin.
Değil mi?
Evet.
<laughs>
İtiraf. Aç bunu. Açsana.
Sen bacık mısın ben mi bilemedim. Gel. Ah, yattığın yerden tur yap. 2 gündür zaten rezidanslar, oteller.
<laughs> Sus sus ses etme.
Arkadaşlar <laughs> bu kız bize oynuyor. <laughs>
<laughs> Ya öyle deme şimdi ya.
3500 takipçili bir influencer, kurgucu. Neyse, sonra anlatacağım şimdi. Araba gelecek, alacak biz de hemen yiyelim. <laughs> Daha serpme kahvaltıya gideceğiz.
<laughs> Yalandan burada granola yiyoruz.
Dümenden granola. Ya bak sana şey, al sana Instagram ismi Dümenden Granola. <laughs>
Saat 10'a geliyor. Şu an geçidi. Çok yaklaştık, çok az kaldı. 2020'de bu yolu tek başıma çıkmıştım. Şu an Barış'la çıkıyor olmam çok garip ve çok güzel. Hava da çok güzel. Önceki turda SPD kullanmamıştım. İşimcim canım <laughs> SPD'mi gönderdi bana kargoyla. Onları aldım. Şu an bir tık daha sürüşü rahatlattı ama 2 gündür dinlendiğim için dinlenmeye de çok alışmışım. Biraz nefes nefeseyim o yüzden. Yol böyle 8 kilometre boyunca %5 eğimle devam ediyor. Yani öyle yazıyor ama bence yer yer daha fazla. Yani ortalaması alınmış gibi duruyor. Kars da arkamızda kaldı. Vallahi ağzım kulaklarımda yani inmiyor. Şuradan her an bir köpek çıkacakmış gibi hissediyorum. Derken <laughs> şaşırtmadı.
Sen sustun bastın gidiyorsun.
Evet,
O bir overthink yaptın sen birkaç kere, ben fark ettim.
güzeldi. Tatlı oldu yani. Sana tavsiye ederim. Yani bu kadar çok yolda olmak istemeni çok iyi anlıyorum yani.
Bağımlılık yapar bak.
Evet, bir de şu işin dönüşü olmasa. Yani şehrimize.
Evet. Ya dur şimdi onu düşünme.
Evet, aynen, tamam.
Daha çok günümüz var.
Okey.
Ay şu an var ya, çektiğim kokuyu keşke alabilseniz ya. Böyle bir teknoloji üretilmesi gerekiyor artık. Ay şuraya bak ya. Mor mor, sarı sarı. O kadar güzel kokuyor ki. Tabii arada teze kokuları da geliyor. Ay ya resmen memleket güzellemesi yapıyorum. <laughs> Ama yani güzel, güzel memleketim var. Kars gerçekten güzel bir şehir. Böyle video çekerken bile sana yetişmeye çalışıyorum. Az önce halk arasında kara yokuş olarak bilinen Digor'a inen yolu indik. Kumacağın oradan içeri girdik. Beş kiliselere doğru gidiyoruz. Fakat şöyle bir şey var. Ne var Barış? Engerek ve it var. İti hallederiz. Ama engerek sokarsa 15 dakika diyorlar. Bütün sorumluluk Barış sana aittir.
Neden?
<laughs>
Lan saçmalama. Öyle bir şey yok.
Bunu kabul ederek gidiyoruz. Dur bari kayıt altına alayım. Belki son görüntülerim olur lan.
Ya saçmalama.
<laughs> Arkadaşlar eğer sokarsa 15 dakikaymış. Hareket etmezseniz yarım saate çıkabilirmiş. Kan akışını hızlandırmazsanız eğer yarım saat daha yaşayabilirsiniz. Soldan mı? Evet, başlıyoruz.
Barış ben çok acıktım ya.
Oturalım, atıştır bir şeyler.
Burada mı?
Evet.
Olur. Şurada oturalım.
Olur.
Ben hiç acıkmadım ya.
Beş Kilise'ye doğru yürüyoruz. Sanırım kalıntıları gördük. Tam şurada. Çok güzel bir vadi var burada. Aşırı yeşil. Akarsuyu da güzel ama muhtemelen yanına çok yaklaşamayacağız. Digor'dan geçiyor mu bu Yenigün?
Ne?
Vadi akarsu.
Kaç mı? Hatırlamıyorum ama geçiyordu galiba.
Tamam. Gidince görürüz. Böyle yaklaşık 1 kilometremiz var yok. Yani beklediğimizden rahat gidiyor. Şöyle bir vadiyi de alalım biraz daha. Hava mükemmel. Ne sıcağıyla bunaltıyor ne de soğuğuyla üşütüyor.
Burası bayağı yol baksana.
Evet, geçiyor. Bu muhtemelen Digor'dan buraya gelen patika yol.
Ha, olabilir.
Evet.
Ama biz ne yaptık?
Biz ne yaptık? Allah'ın salladığı yerden indik.
Dedik.
<laughs> Yukarıdaki kayalıklar bayağı zordu.
Ama böylece 8 kilometre. O ne? Post mu?
2,5'a indi. Burada bir post var.
Ya şu kayalar var ya, çok güzel. Şuraya ineyim mi?
Hayır.
İneyim ya. Şuraya şuraya.
Nereye?
Şu uca.
Hayır hayatım.
Yani öyle dersen inerim.
Hadi niye soruyorsun? <laughs>
<laughs> Yalandan soruyorum oğlum.
Bir telefon cebine koy o zaman. En azından elini daldan maldan bir şey.
Hayır.
Ya hadi orası müsait bir nebze yaptığımız bir şey. Buraya ne yaptınız ya?
Yani turlarda çok acıkıyorum.
Yalnız yıkılınca da gerçekten hiçbir şey kalmamış ha. Ama hala çok güzel.
Hı.
Çatı çok okey ya.
Çok güzel duruyor değil mi?
İnanılmaz bir tasarım var yani. Oluklu bir yapı yapmışlar, niye bilmiyorum. Bir tane yağmur sularından biriksin rüzgarda sulansın diye.
Şeyden, aynen mevsimden dolayı.
Ermeni Hristiyanların en eski kilisesi.
En eski kilisesi ve merkez kilisesi. Bütün kiliseler, Doğu Anadolu'daki bütün kiliseler buraya bağlıymış.
Doğu Anadolu'daki bütün kiliseler
Ve Ani Kraliçesi inşa etmiş burayı. Fakat söylenildiğine göre burası bombalanarak imha edilmeye çalışılmış.
ki içerideki isler ve yangın izleri de biraz da destekliyor bu durumu.
Evet, bir de mesela şuradaki şeyler, taşlar hep böyle vadiye doğru gitmiş yani.
Evet, saçılmış durumda.
Saçılmış durumda, evet. Şu yazıları da şöyle tahmin ettik. Şuralara hani önceden şuralarda katlar vardı da ya da bir yapı bir şey falan çıkıp da yazdılar gibi.
Tabii yoksa şuradaki yazıların öyle bir ihtimali yok.
<laughs> Yani evet, çok.
Ama şöyle bir durum, Akif Sönmez yazısı orada varsa ve isim üstüne yazdıysa Arakat denilen bombalama öncesinde de duruyordu.
Hı.
Muhtemelen aldığı tahribatla hafif depremlerle vesaire de dayanamayarak yıkılmış olabilir sonrasında.
Ha evet. Çok güzel ya.
Düşeceksin diye korkuyorum ya.
Yok yok şu an.
Yok yok.
Yok yok. Şuraya az oturayım mı? Bir de bir şeyler atıştıralım mı?
Olur, ne istersin? Elma veren mi kızıma?
Ne var?
Çikolata.
Bir çikolataya gider ya. Benim sadece turlarda abur cubur yemem.
Değil mi? Normal alışkanlığın yok.
Yani ya gidiyor ya turda.
Bir tane bisküvi duruyor değil mi?
Ha versene.
Yenigün şimdi bize dağlardan ot topluyor. Güzel bir torba yaptı. Bunları kurutacak. Güzel güzel çaylar yapacakmış bize.
Çay beji.
<laughs> Tatlı torbası da burada. Biz 5 Kilise'ye gittik, geldik.
Girdik.
Yürüyerek trekking. Dağ yolunda kraliyet yolunda. Anlarsın. Sen ne yaptın?
Acıktım. Şuradan bence. Barış'la Digor sokakları.
Kars Vegas, Digor Texas.
Onun haricinde hiçbir yerde yaşamadım.
İstanbul'a gittim. Tamam, dedim ki hani her yer giriyorsun Digorlar falan filan. Dedim ki sessiz sakin neresi burası?
Sessiz sakin bir yer olsun.
Galata Port tarafları falan, işte Karaköy'ün aşağı tarafı.
En azından deluxe.
İnsanlar böyle lüks. Hani kadınlar, erkekler, köpekler kucaklarına dolaştırıyorlar falan. Ben de sakin sakin böyle çantamı atmışım böyle asmışım paltoyu falan. Yürüyorum böyle. Baktım oradan biri vardı. Amcaoğlu.
Buradan
Bunları biçerken balya yapmıyorlar mı zaten abi?
O makinesine göre değişiyor.
İşte bu kekikler falan filan mesela şeyden almıyoruz abi. Dağdan toplanıyor bu.
Yenigün gösterdi zaten bize.
Aynen. Yani şu yoğurt çorbası bile doğal yoğurttan.